Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Almak için elimden geleni yaparım.
Bugün sizlerle çok mutluyum.
Sen de gayret göster.
Çünkü bugün BlackPink konserine gidiyoruz.
Yoksa burada evimin önünde evire çevire.
Evet, kardeşim var hem de kuzenim var. Sesten daha çok özür dilerim. Zaten Blackpink'te biraz ses çıkacakmış.
Tamam.
Yani birisi arka tarafta dizi varmış.
Selami uzun. Hapishane savcısı.
Evet, öyle çok heyecanlıyım ben de yani. Hadi gelin hazırlanalım. İlk başta kardeşimi hazırlayacağım. Gel bakalım. İstediğini giy bakalım.
Ahmet Bektaş, Nazif Kara,
Abla ben bu
Serhan Çavuş.
tüm var ya, pembeli üstümü giyeceğim.
Kim imza?
İstanbul'a gelmişler. Şunu giyecek. Şimdi giyinip geliyor.
Bülent İlknur, Nazif Tiryaki.
Arkadaşlar ben giyeyim yani kardeşim giyindi. Şimdi onu bırakayım. Ben giyineceğim. Gel biz gidelim, tamam. Kuzenim burada on beş yaşında. Ben de on altı yaşındayım. Bildiğiniz. Benden bir yaş küçük. Hadi gel. Ben giyiyorum. Hadi aynen giyiyorum, tamam. Ama seçen kıyafet. Hmm, ben
Mapushane
ben bunu seçiyorum. Bunu diyorum ya.
attım postumu aman aman, yeni bildim yâre.
Ben bunu seçiyorum. O da bunu seçiyor. İşte üstümüzde zaten bir, iki, üç. Şöyle. Ben de geleyim hemen onları kaldıralım. Ben saçlarımı dağıtacağım son bir kez. Gelin. Makyajımı da yapıyorum. Bitecek. Anne makyajımı yapayım.
Böyle beş dakika sonra bırakıyorsun.
Arkadaşlar annem böyle bir şey.
Doğru kitap okumaya.
Evet, hadi yapalım. Bu kadar. Şimdi saçlarımı açacağım. Bir, iki, üç. Ben de hazırım. Hadi gelin çıkalım. Çok heyecanlıyım. Ben de. Hadi gel gidelim. Bir, iki, üç. Arkadaşlar geldik. Bu arada ilk önce biz geldik. Onlar şu an gelecek. Evet. Şöyle. Girişe bayıldım. Şimdi burada bekleyeceğiz. Şöyle. İyi, çok heyecanlıyım. Ben öne geçebilirim abla. Tabii ki de kardeşim. Şimdi diğer kişiler de geliyor. Hadi gel gidelim.
Ellerimde fotoğraflarım var Necdet Bey.
Burada arkadaşlar o kadar çok kişi olmayacak.
Ben sahnedeyken çekilmiş.
Allah Allah.
Çünkü bazıları
Hangi ara çekmişler?
Bilmiyorum, benim de hafsalam almadı.
bazıları da Koreli olacak.
Ama Mahir görürse, Safiye annemler görürse mahvolurum ben.
Şimdi geliyorlar. Çok heyecanlıyız.
Necdet Bey, mahvolurum.
Telaş etmeyin siz. Yani hangi dergi kimmiş, sizin iyisi benim mekanıma gelin burada.
Geliyorlar. Hadi gelsinler. Biz ya ben gelince video çekeceğim. Çok mutluyum. Şimdi başlıyorum. Başlıyoruz arkadaşlar.
Belki gıcıklık yapmak için göstermiyorlar. Üç gün hapishanede isyan çıkmış Nazif Baba için. Kızdılar, bize Yalan söylüyoruz.
Haydar abiye söyleyelim. Gelsin görsün oğlunu.
Tamam. Sizi hemen bırakayım oraya.
Tamam.
Hadi oğlum.
Ne kadar
Nazif! Gel oğlum buraya. Kaçmayın. Oğlum gel.
Oğlum!
Nazif!
Dursana! Ay. Ay. Bir anda görünce korktum.
Kusura bakma.
İyiydi geceki Salih. Allah'tan Feride Hanım'ın görüşünü sanma da yokluğunu hissetmedim.
Sağ ol.
Rica ederim müsait mi?
또 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋. How you like that?
Sabahtan beri seni bekliyorum. Ama yok. Yani biz bittik. Tuzlu savcı senin dosyanı almış bu arada.
Ne zaman?
Dün gitmiş elleri yıkamış. İçerideki adamı haber verdi.
O da mı Salih bu konuda?
Dosyamız temiz, bir şeyimiz yok. Ama ne bileyim dibine inerse.
Dün akşam onunla lunch yaptım, onunla uğradım. Sohbet ettik, fikrimi sordu.
Demek ki henüz her şeyi öğrenmemiş. Öğrense patlatırdı seni.
E ne iş konuyor acaba? Derdi mi?
Hayır. Stajyer avukat Tekin, erken değil, sakin, duygusal olmayan, kaliteli bir adamdır. Senin Semra olmadığın aşikar. Adamın bir tanesini şuur gibi gözü için baka baka terk etmiş.
Bu mu yani sen?
Arkadaşlar bitti. Bitti. Çok mutluyuz. Hadi seya, hadi seya. Hadi gel bakalım gidiyoruz. Çok mutluyduk. Hadi gel şimdi.
Günaydın.
Akşam olmuş.
Günaydın.
Çok güzel bir konser.
Duruşmada yoktun.
Çok mutlu olduk.
Verdiğiniz görevle alakadar mı?
Şimdi gidelim. Bir dahakine de kaçacak.
Çok çalıştırıyorsunuz.